Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Nar setimi açacağım. İki tane nar seti aldım. İlk önce birini açalım bakalım neler çıkacak. Bayağıdır almıyorum. 100 TL prim değerli olduğu için aldım. İçinden güzel ürünler çıkacak dediler. Bakalım inşallah. Sürpriz oluyor gerçekten bize. Oje kullanmadığım için oje çıkmasını istemedim ama yapacak bir şey yok. İki tane siyah ve kırmızı ojem çıktı. Satarım ben bunları. Evet. Bir tane Imperium parfümün neydi bu? Hemen bakalım. Hafif nemli. Cilt losyonu arkadaşlar. Parfümlü krem yani erkek kremi. Evet, sarımsaklı şampuan. Bir tane büyüğünü aldım ve küçüğü çıktı gerçekten. Bu büyüğü katalogda hemen hemen 85-90 lira. Bu da onun yarı fiyatı zaten 50-55 TL falan olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Evet, sabunumuz çıktı. Şöyle göstereyim. Evet, bir de intim temizleme jeli çıktı. Şu şekilde. Evet, ruj için istemiştim zaten. El kremi çıktı. Şöyle göstereyim. Bu el kreminin satış fiyatı 30 TL arkadaşlar. Ve nar setinden çıktı gerçekten. Ben nar setinin fiyatını zaten çıkarmış oldum. Şöyle göstereyim hemen. Şu da rujumuz arkadaşlar. Bu ruj katalogda 100 TL, 130 TL falan olması lazım. Hemen bakayım kaç numarası. 03 numarası. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Gerçekten rengi muhteşem. Bu ruj en az 130-140 TL katalogda. Yani kat ve kat nar setinin masrafını şeyini çıkarmış oldum bir paketle. Evet, hemen diğerini açalım arkadaşlar. Şunları hemen alayım oradan. Yer kaplamasın. Evet. Şöyle koyayım tekrardan. Zaten ojeleri kullanmıyorum ama şeyleri kullanıyorum. Sarımsaklı şampuanı kullanıyorum. O iyi oldu benim için. Aynı arkadaşlar, değişen bir şey yok. Aynı olacağını bilseydim bir tane alırdım. Bir tane eklerdim yani sepete. Şöyle göstereyim. Ojeleri kullanmadığım için.
Oje çıkmasını istemiyordum yani. En az onun yerine şey çıksaydı mesela, el kremi çıksaydı benim açımdan daha iyi olurdu. İkili çift etkili at kestanesi arkadaşlar, kol ağrınız, kas ağrınız, diz ağrınız varsa bu ağrıya birebir geliyor arkadaşlar. Çok çok memnunum. Boyun ağrınız varsa bunu da kullanabilirsiniz. Etkisini görüyorsunuz yani. Evet, bir tane daha rujum çıktı. Hemen şöyle göstereyim. Bu da 03 numarası. Rujlar gerçekten güzel. Bunun en az fiyatı 130-140 TL demiştim arkadaşlar. Evet. Sarımsaklı şampuan. Aynı çıktı. El kremi. Şöyle göstereyim. Evet. Sabunumuz. Evet. Aynı sefa sabunumuz ve intim temizleme jeli arkadaşlar. Bunlar benim nar setlerim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz yani bu bile şu an katalogda en az 70-80 TL. Şu ruj 140 TL de şu ruj. Bunu zaten sattığınız zaman nar setinin masrafını çıkarıyorsunuz. Bu da katalogda 30 TL olması lazım. Bunu da 50 ya da 55 TL olması lazım. Gerçekten şu zaten kremler, vücut kremleri 40, 45-50 TL falan oluyor. Yani şeyin nar setinin masrafını çıkarmış oldum arkadaşlar. Benim nar setim bu kadar. Bir dahaki siparişlerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.